Herkese yeni bir günden, pazartesi sabahından günaydınlar arkadaşlar. Saat şu an 9. Kalktığımda böyle kar <laughs> yağmıyordu, sevinmiştim. Ama şimdi karı görünce sevineyim mi üzüleyim mi bilemedim. Çünkü ben bu karda nasıl araba süreceğim? Ay bilmiyorum valla. Bizim hocamız da en zevkli karda sürülüyor Yeşim abla demişti ama artık hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Yani gerçekten bir insanın korktuğu başına gelir mi? Gelirmiş. <laughs> Gerçekten vallahi. Hayırlısıyla şu ehliyeti bir alayım da o günleri göreyim. Başka bir şey istemiyorum. Bakın tipi gibi yağıyor bir de. Demin yerlerde hiçbir şey yoktu. Evet, hayırlısı Allah'tan arkadaşlar. Evet, çıktım bakalım arkadaşlar. Barış alacak beni. Onlar da tam göreve gidiyorlarmış. Gidiyorum bakalım, yerlerde kayıyor vallahi. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bendeki şansı anlatmama gerek yok arkadaşlar. Vallahi resmen tipi var kara kış. Allah yardımcım olsun inşallah. Arabada tabii ki zincir falan vardır. Yollar temizleniyordur ama ben ister istemez panik oldum. Artık hayırlısı diyorum Allah'tan. Vallahi şu 4-5 gün bitsin. Sınava da gireyim hayırlısıyla, gerçekten artık alayım yani. Bayağı Ekim ayında yazıldım ben ehliyete. Normalde Kasım ayında bu işin bitmesi gerekiyordu ama pandemiden dolayı normal yani. Evet, şimdi hemen şu köşe başından eşim beni alacak. Saat de bu arada 10.30'a geldi. Evet, gidelim bakalım. Direksiyona oturdum arkadaşlar. Şimdi hocamı bekliyorum. Vallahi heyecanlıyım. Karda ilk arabamı süreceğim bakalım. Kurs bitti arkadaşlar. Şimdi BİM'e geldim. Bir iki eksiğim var. Tabii bitmeyen eksikler. Onları alacağım. Yarın de hemen arayacağım, çay suyu koysun. Gerçekten çok soğuk. Üşüdüm. Evet, şimdi alacaklarımı alayım. Bir de Yunus Market'e uğrayacağım. Ekmeğimi oradan alıyorum. İlk gün kazasız belasız bir şekilde bitti arkadaşlar. Yere baka baka yürüyorum çünkü maalesef ki Yozgat'ın kaldırımları çok fazla kayıyor. Allah'a emanet. Güzel geçti. Sadece yolda hiçbir sıkıntım yoktu. Viteslerde falan da aynı şekilde. Hatta artık hoca söylemeden kendim vites atıyorum zaten. Epeydir böyle. Bugün hiç viteslerde hoca müdahale etmedi. Sadece L Park'ta böyle bir dubada durmamız gerekiyor. Vitesi bire almamız gerekiyor. Orayı karıştırdım. Yani sadece ne kadar diyeyim, bir iki tane böyle sıkıntı oldu. Onun harici iyi. Hoca da iyi dedi. Çünkü bir aydır araba kullanmıyorum. Sağlık ocağına gittim. Doktorum yoktu.
Endokrinden dediğim gibi sıra alıp artık oraya giderim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar ya, ne yapayım. Şimdi Yunus Market'e gidiyorum. Oradan ekmek alacağım. Bim'den de yoğurtla süt aldım. Aslında marketten eksiklerim var ama sonraki günler tamamlarım herhalde. Bilmiyorum, duruma göre. Karnım da acayip acıktı. Gidiyorum bakalım. Ekmek almaya geldim bile, bakın ekmeklerimi seçiyorum. Şu zeytinyağlıdan aldım. Ben şimdi eve geldim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde elimi yüzümü yıkadım. Yaren şöyle bir paket almış yurt içi kargodan. Valla Yeşim, Yaren, Barış yazıyor. Ama Yaren'le ortaklık yapmışlar. İnanın hiç haberim yok. Bana büyük bir sürpriz oldu. Paket ben evden çıkınca gelmiş. Epey bir dezenfekte etmiş benim kızım bunu. Tabii ki çiçek sepetinden gelmiş ama inanın o kadar merak <laughs> ediyorum şu an. Kimden geldi? Vallahi hiçbir fikrim yok inanın. Hiçbir fikrim. Neresi terzi sözü? Burası mı ki? Neyse. Çay suyunu da Yaren koymuştu zaten. Ben gelmeden aramıştım onu. Şimdi bakalım. Ay gerçekten çok merak ettim. Bu sürpriz bakalım kimden? Evet arkadaşlar. Vallahi meraktan öldüm. Ay bir saniye. Kartı da açamıyorum. Aa! <laughs> Allah seni Elif. Arkadaşlar yıldızlar gibidir. Onları her zaman... Ay kötü oldum. Arkadaşlar yıldızlar gibidir. Onları her zaman göremezsin ama senin için her zaman var olduklarını ve seni düşündüklerini bilirsin. Güzel yürekli dostlarımıza ufak bir hediye. Mustafa Elif Ağaca. <laughs> Mustafa'ya Elif'e buradan çok çok teşekkür ederim. Gerçekten beni çok duygulandırdılar. Of, acayip mutlu oldum. Şimdi bakayım arkadaşlar neler gelmiş bu ağlaklıktan sonra. İnanmıyorum ya. <laughs> Sizlere şöyle çekeyim arkadaşlar. Vallahi çok duygulandım gerçekten. <laughs> Kusuruma bakmayın, ağladım çünkü tutamadım. Gerçekten buradan sonsuz teşekkürler ediyorum. Elif'le Mustafa'yla Batman Ünsaldı köyünde çok güzel bir 2 sene geçirdik. Ondan sonra da dostluğumuz kopmadı, Allah'ımıza bin şükür. Onlar şu an Bitlis'teler. Batman'dan sonra merkezde de tabii ki görüştük. Hatay'a gittiler, bize geldiler. Hiçbir şekilde kopmadık. Hatta ben sürekli bahsediyordum biliyorsunuz, Antep'e gittim, Elif'lerde kaldım diye. İşte o Elif, bu Elif. Valla beni o kadar mutlu etti ki. Çok güzel dostluğumuz var. Her zaman da baki kalsın inşallah diyorum. Buradan sonsuz teşekkürler ediyorum. Yani Yaren bana hiçbir şekilde vallahi söylemedi. Zaten kimden geldiğini bilsem inanın bu kadar böyle ağlamazdım, tepki vermezdim. Şimdi telefonu kapatacağım. Hemen Elif'i arayacağım. Çok mutlu oldum çünkü gerçekten gözyaşlarımı tutamadım. Allah razı olsun diyorum. Keselerine bin bereket, düşünmesi yeter. Orkideye de çiçeklere de gözüm gibi bakacağım. Seni çok seviyorum Elifcan. İyi ki varsın. İyi ki yollarımız Batman'da kesişmiş diyorum. Bana bugünün sürprizi oldu arkadaşlar. Hiç beklemiyordum. Gerçekten çok büyük sürpriz oldu. Allah razı olsun. Beni mutlu ettiler. Rabbim de onları mutlu etsin inşallah. Evet, buraya böyle yerleştirdim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi Elif Can'la da konuştum. Buradan tekrar tekrar öpüyorum Elifciğimi. O bana Yeş Hocam der. Vallahi Yeş Hocam baktım orkide büyütebiliyorsun. Sana böyle sürpriz yapmak istedim dedi. Gerçekten bir saattir de onunla konuşuyoruz. Çok çok teşekkür ederim. Notlarını da buraya koydum. Barış da görsün. Çünkü biz ailece çok güzel vakitler geçirdik arkadaşlar. 2 sene yan yana eski okulda kaldık ama günlerimiz çok güzel geçti. Bahçemiz falan vardı. Hangi birini anlatayım size? Gerçekten çok güzeldi. Tekrar Allah razı olsun diyorum. Saat inanın 1 oldu. Ben şimdi kahvaltıyı anca yapacağım. O zaman daha sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz dışarıdan geldik. Bir saatten fazladır telefonla görüşüyordum. O yüzden çekime başlayamadım. Şimdi ben ne yapıyorum? Bol soğanı kavurdum. Kıymayı kavurdum. Buraya domates sosundan koydum. Şimdi salçalarımı da ekleyeceğim. Bugün pratik bir yemek yapacağım ama en sevdiğimiz, şöyle göstereyim, konserve bamya almıştım BİM'den, görüyorsunuz ufacık ufacık, bol limonlu kıymalı bunu yapacağım arkadaşlar. Burada da sütlaçtan vazgeçmedim. Kabı bulamadım. Güveç kaplardan alacaktım. Ben en son hamsili pilav yaptım. Onlarla gerçekten kötü olmuştu. Ama Bulamadım maalesef. Ben de ne yapıyorum? Fırında yapmayacağım. Normal sütlaç yapacağım. Artık bugün de böyle olsun. Bol tarçınlı yeriz diye düşündüm. Size de oluyordur. Ara ara böyle insanın canı çok tatlı istiyor. Bugün gerçekten öyle bir günümdeyim. Evet arkadaşlar, şimdi bunun tuzunu dökelim. Karabiberini, kırmızı biberini de koyalım. Bu arada fırında yaparken yarım su bardağı pirinç koyuyorum ama normal kaselerde yapacağım zaman bir su bardağına yakın pirinç koydum. Üzerini geçecek kadar da suyumuz var. Çok geç yattım. 4'te yattım arkadaşlar. Sabah da 9'da kalktım. O yüzden inanın böyle acayip bir uykum var. Yemeği ocağa atıp evi de süpürüp şöyle hemen dinlenmem lazım. Kar da çok güzel yağıyor. O kadar güzel yağıyor ki şu an. Zonguldak'ta da çok kar yağmış. Gül gül öldüm çarşıdayken babam aradı beni. Kurstan çıktıktan sonra. Kızım burada bir kar yağıyor. Annenle kar topu oynamaya çıktık diye. Allah'ım dedim baba ya. Espri yapıyor. Kardan adam yaptık annenle falan diyor. <laughs> Alem benim babam. Şöyle kırmızı biber, karabiberini ekledim. Aslında eşim fırın sütlacı daha çok seviyor ama söylediğim gibi sadece galiba 3 tane kasem var. Bakayım. O arkaya bir bakacağım ama sanırım 3 tane var bende ya. O güveçlerden hamsi kokusu hiçbir şekilde çıkmadı arkadaşlar. Şimdi kıyma, salça hepsi kavruldu. Burada 2 tane var. Yani 2 şişe. Yanına bulgur pilavı yapacağım herhalde. Çünkü ıspanağın yanına dün makarna yapmıştım. Şöyle limon sıktım. Bu konserve olduğu için ezmemem gerekiyor. Bakın hemen patlama yaptı. O yüzden suyunu ekleyeyim. Tuzuna, limonuna tekrar ayrı bir kaşıkla bakacağım. Pirincim de kaynamaya başladı. Çok su eklemeyeceğim. Evet arkadaşlar, sıcak suyunu ekledim. Görüyorsunuz vallahi bu halde bile harika gözüküyor. Ben bamyayı çok severim. Eşim de sever, bir tek Yaren çok sevmiyor. Yiyor ama çok sevmiyor.
Burada da pirincim haşlanıyor. Birazdan kapatacağım. Sütünü ekleyeceğim. Sizlerle birlikte güzel sütlaç yapacağız bakalım. Şimdi ben çaydanlığı falan boşalttım. Bugün malum kahvaltım geç saate kaldı. Sütlacı ayarlayayım. Ondan sonra da evi süpüreceğim. Şöyle bir Nescafe yapacağım inşallah. Şimdi arkadaşlar pirinç pişti. Şöyle sizlere göstereyim. Bayağı bir suyunu çekti. Az önce söylediğim gibi fırında yapınca pirinci az tutuyorum ama böyle tencerede yapacağım zaman bir su bardağına yakın koyuyorum. Şöyle Dost'un günlük sütünü aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Bununla çok güzel oluyor. Evet. Şimdi arkadaşlar süt kaynayacak. Süt kaynamaya başladığı zaman ben buna 1,5 su bardağı şeker ekleyeceğim. Biz şekerli seviyoruz. Siz bir su bardağı da koyabilirsiniz. Ondan sonra da 3 yemek kaşığı nişastayı sütle açacağım. Bunun içine karıştıracağım. Kıvam vereceğiz. Bir paket vanilya koyacağız. Ve kıvam aldıktan sonra kaselere pay edeceğiz. Sütlacımız hazır olacak. Soğuyunca da güzel üzerini tarçınla süsleyeceğiz bakalım. Böyle bir şey olsaydı çok üzülürdüm. Son anda kurtardım arkadaşlar. Tam şuraya kadar geldi. Hemen YouTube'dan 2 dakika kaynayana kadar yorumlara bakayım dedim. Allah acıdı. Yani süt taşması bir de çok kötü oluyor biliyorsunuz. Son anda kurtardım. Şimdi şekerini ekleyeceğim. Şöyle bir taşım daha kaynasın. Pirinçler zaten epeyce pişmiş bir durumda. Tencerenin şöyle kenarlarını sileyim, geliyorum. Şekeri ekledim. Şimdi böyle bir iki dakika kaynasın. Ben hemen o esnada ne yaptım? Şöyle sizlere göstereyim. Bu arada da bamyam pişti. Mis gibi oldu. Burada 3 yemek kaşığı nişastam var. Bunu güzel birazcık sütle açtım. Pürüzsüz bir hale getirdim. Gördüğünüz gibi bir pakette şekerli vanilim var. Bu sefer bu kuplarımı çıkardım. Bunları da yapacağım. Şimdi ilk olarak şekerli vanilin ekleyeceğim. Ondan sonra da güzel nişastayı ekleyeceğim. Hemen bekletmeden kaplarıma boşaltacağım. Sütlacım tamam olacak. Size gösterdim. Şimdi güzel bir kıvam almaya başladı arkadaşlar. Kaseleri hemen paylaştıracağım. Sütlacım hazır olacak bakalım. Bu kadar. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Sütlaçlarımızı böyle kuplarımıza alıyoruz arkadaşlar. Kıvam bu şekilde. Gerçekten güzel oldu. Soğuduktan sonra da hemen tarçınla süslemesini yapacağım. Ve Allah kısmet ederse akşam yemeğinden sonra afiyetle yiyeceğiz inşallah. Of, aşağıya döktüm ama onu <laughs> görmeyin lütfen. Kamerayı tripoda koymaya üşendim. Böyle tek elle de ister istemez döküyorum. Bakın burayı kırmışım, hiç farkında bile değil. 5 kaseden fazla çıkarsa başka kuplara da koyarız. Şöyle yapalım. Dediğim gibi benim eşim aslında fırın sütlaç sever ama bugün böyle olsun artık.
Evet, bir kase daha çıkartayım. Burada bir kaselik daha var arkadaşlar. Ondan sonra da soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra tarçınla süslerim. Tekrar sizlere gösteririm. İnanın şu an o kadar isterdim ki bir kahve molası vereyim ki verecektim ama <laughs> maalesef veremiyorum. Saat 5'i geçti arkadaşlar. Eşim de gelmek üzeredir. 6'ya doğru gelecek galiba. Yemeğimi zaten yaptım. Sütlaç hazır burada. Sütlaçların soğumasını bekliyorum. Tarçınla güzel böyle süsleyeceğim. Bulgur pilavı yapacağım. Bol soğanlı, sarımsaklı, domatesli, biberli. Bamyanın yanına o yakışır diye düşündüm. Yoğurtla güzel yeriz. Vallahi dinlenemeden akşam oldu. Kursa gidince böyle oluyor ama şikayet etmiyorum. Hamdolsun her halimize. Çünkü bir gün vlog çekemedim halsizlikten. O derece kötüydüm. Ben dün sizlere söylemeyi unuttum sanırım. O dağ gibi olan ütümü çok şükür bitirdim arkadaşlar. Yerlerine yerleştirdim. Dün klozet takımlarını yıkamıştım. Bugün nevresimleri değiştirmiştim. Ev bayağı bir böyle kalkmış gidiyordu. Cumartesi günü yarenciğim süpürmüştü. Toz almıştı. Ben hiçbir şey yapmamıştım. Kahve molası verene kadar şimdi ne yaptım? Evi şöyle bir kabaca süpürdüm. Toz falan almadım. Artık yarın veya müsait bir zamanda yapacağım. Zaten salon temizliği yapacaktım ama kurs bittikten sonra, sınav bittikten sonra yapacağım inşallah. O zaman şimdi bulgur pilavını yapayım. Eşim gelmeden şöyle 10 dakika dinlensem bana yeter diye düşünüyorum. Evet, yapalım bakalım pilavımızı da, menümüz hazır olsun. Soğanla sarımsağı güzel bir şekilde kavurdum. Üzerine buzluktan kırmızı biber, yeşil biber ekledim. Domates sosundan ekledim. Yaz ganimetleri. Çok azıcık kaşığın ucuyla biber salçası ekliyorum. Şurada da bulgurum. Bulguru da şöyle katalım. Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Bana gülmeyin ama ben geçen aldığım yerli bulguru tüketemedim arkadaşlar. Bir kere pilav yaptım. Niyeyse hoşuma gitmedi. Ya biz böyle market bulgurlarına alışkınız ondan. Gerçekten eşim de sevmedi, kızım da sevmedi. O yüzden ben yine bugün böyle iri bulgur aldım. Şimdi bu güzel bir şekilde kavrulsun. Suyum burada kaynattım. Yemeğim de hazır zaten biliyorsunuz. Eşim bir 15 dakikaya kadar gelir. O esnada benim pilavım da hazır olur. Tuzunu kattım. Karabiber, kırmızı biber koydum buna. Çok yakışıyor. Evet, şimdi birazcık kavrulsun. Hemen suyunu da ekleyelim. Son halini inşallah sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Telefonda şarjda böyle uzaktan uzaktan çekiyorum o yüzden. Evet, bu su yeterli arkadaşlar. Tuzunu falan zaten ayarladım. Şimdi pilavı pişmeye bırakıyorum bakalım.
Evet arkadaşlar, pilavım pişerken sütlaçlarımın şöyle sunumunu yaptım. Söylediğim gibi biz bol tarçınlı seviyoruz. Fındığım yoktu. Fındığım olsaydı fındıkla da çok güzel oluyor. Kıvamları çok güzel. İnşallah soğuduktan sonra yerken unutmazsam sizlere göstereceğim. 6 tane çıktı böyle arkadaşlar. Bize yetiyor da artıyor zaten. Şimdi pilavımıza bakalım. Bakın bu da mis gibi harika görünüyor. Salata falan yapmayacağım. Soğan, domates falan turşu çıkaracağım. Bugünkü menüm de bu şekilde. Rabbim olmayanlara versin. Ama bu güzelliklere bakın nasıl güzel oldular. Rabbim inşallah ağız tadıyla sağlıklı yemeği nasip etsin diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben dinlenme moduna geçiyorum. Tekrar yemekler olunca görüşürüz diyorum. Vallahi arkadaşlar cidden şaka gibi. Yemin ediyorum ya elimi okutturacağım ya kendimi iyi bir şekilde okutturmam lazım. Çaydanlık çarptı ve buradan kırıldı. Yaren bile şu an şaşkın bir şekilde bakıyor. Yani ya Instagram'da bir şey paylaşmayacağım. Orada paylaşıyorum. Aradan yarım saat geçiyor, başıma böyle bir iş geliyor. Şaka gibi gerçekten değil mi? Vallahi yani özel yapmış gibi çaydanlığı şuradan aldım ve buraya getirdim. Yemekleri ısıtacağım diye. Şekil bu. Ne diyeyim? Okuyun beni ne olursunuz. Buraları temizledim. Bir de aklımdayken göstereyim. Size bir tanesinin ucu kırık demiştim. Kırık olan bu arkadaşlar. Hani kırık olan kırıldı zannetmeyin. Yani çaydanlık nasıl çarptı, nasıl kırıldı inanın anlamadım. Yani bilmiyorum ya. Bu ara gerçekten var üstümde bir şey. İyi ki bunlar kırılıyor, iyi ki bana bir şey olmuyor. Böyle artık kendimi avutuyorum. Saat 11.30 oldu. Çayımızı falan içtik. Şimdi kapanışı yapacağım. Tatlının kırılmasından sonra ben yemeklerin falan son halini çekmeyi maalesef ki unuttum. Instagram'da paylaştım. Orada da bütün arkadaşlarım işte üzerinde nazar var, başından para gezdir, bir fakire ver falan diyen bir sürü arkadaşım oldu. Ben dışarı çıktığımda karşıma gelen herkese, yani böyle yardım isteyen herkese elimden geldiğince zaten inanın yardım ediyorum. Hiç kimseyi boş çevirmemeye çalışıyorum. Yani onu veriyorum ama nedense bilmiyorum, bu ara gerçekten var üzerimde bir şey ama size çekerken de söyledim, Allah'ım başka dert keder vermesin. Kırılsın, tek canımıza bir şey olmasın. Burada çiçeklerim görüyorsunuz. Eşime de gösterdim. Demin Barış bile diyor ki çok güzel kokuyor diyor. Bir de bunları böyle uzun bir süre bu saksıda bekleteyim mi? Hemen değişmem gerekiyor mu? Bana yazarsanız inanın sevinirim. Çünkü artık beni biliyorsunuz, çiçek konusunda çok bir bilgim yok arkadaşlar. Burada da görüyorsunuz nevresim petekteydi, kurudu. Şimdi onu kaldıracağım. Bugün nevresim yıkamıştım.
Bir de ne diyecektim size, bir şey daha diyecektim. Yemekten sonra maalesef ki çok geç yatıp da böyle erken kalktığım için çok kötü ağırlık çöktü. Bir saat falan uyudum. O da beni kötü yaptı. Artık kaçta yatarım ben de bilmiyorum. Yarın tekrar kursum var. Bugün söylediğim gibi kursum güzel geçti. Yarın daha iyi geçecek sanırım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Sınava giderken yanıma kesinlikle spor ayakkabı alacağım. Çünkü kar botuyla da diğer botla da spor ayakkabı gibi süremedim arkadaşlar. Bugün Semacığım da söyledi, Yeşim abla dedi, ben hani topukluyla bile sürüyorum çünkü senelerdir araba kullanıyorum. Ama dedi sen şu an dedi hani alışana kadar epey bir zaman spor ayakkabıyla sürmeye çalış dedi. Bakalım bugün de çok güzel yazmışsınız. İnşallah hayırlısıyla ehliyetini alırsın diye. Valla umudum o yönde arkadaşlar. Cumartesi bakacağız artık neler olacak. Cuma gecesi büyük bir ihtimalle heyecandan uyuyamam ama sürerken heyecan yapmamam lazım. Beni yakarsa heyecan yakacak. Böyle arkadaşlar ben burada videomu kapatayım. Editimi falan da yapayım. Söylediğim gibi saat 11.30 oldu. Birazcık böyle hafif başım da ağrıdı. İlaç içeceğim. Ondan sonra da inşallah erken vakitli bir şekilde uyurum diyorum. Bugün gerçekten benim için çok sürprizli, çok güzel bir gün oldu. Evet ağladım çünkü çok mutlu oldum. Allah tekrardan Elifciğimden razı olsun. Buradan öpüyorum. Evet o zaman ne diyoruz bugünlük? Benden bu kadar olsun. İnşallah her zamanki gibi keyif alarak sıkılmadan izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarınki vlogda Allah kısmet ederse buluşmak, görüşmek üzere diyorum. Her birinizi her zamanki gibi ayrı ayrı öpüyorum. Yozgat'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.